Mərhəbələr dəyərli izləyicilərim, necəsiniz? Umarım yaxşısınızdır. Yeni və yepyeni bir video ilə sizləridim. videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Özcan Deniz'in oğlunun harika yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizlere koskoca her öpüyorum.